Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Sesim biraz fazla gelirse çok özür dilerim. Boynumun altında olduğu için ve dudağımla yanağımın ortasında olduğu için ses ambalajı. Yani şurada olduğu için biraz fazla gelebilir sesim. İnşallah açılır Minecraft'ımda. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Çok pardon. Sen de sildim, sen de sildim. Enes mi oynasam acaba? Artık yeni videolarım karma karışık. Videolar değiştiriyorum. Videoları da değiştiriyorum. Korku oyunu oynuyorum. İnşallah şarjım yeterse 28 tamam. Bir sene kadar oynarız. En son bu oyunu oynuyordum. Bence hiç korkunç değil oğlum ya. Çünkü korkunç alacak. Ah, ah diye bağırırım yani. Çığlık atarım. Ama hiç korkmuyorum. Neyse arkadaşım, bu niye kırılmış oğlum? Kitap var. Kitapta kitap yaşıyor. 20 tane bundan topluyoruz. Boş. Arkadaşlar bekleyin, aklıma bir fikir geldi. Aslında kaç sesi geliyor ki zaten. Jumpscare sesini duymasam ne olur, duymamazsam. İnşallah ona göre konuştu. Sen beni burada bıraktın, ben burada kaldım. Kızma yani bana. Çünkü sen beni burada bıraktın, buradayım ben. Arkadaşlarım sesim gidimse çok özür dilerim.
Arkadaşlar. Dur yüzüme bakın, korkmama challenge, hadi bakayım. Korkmam ki ben ya. Şurada kalsam söyle. Tamam. Varsın. Gelene kadar yaratık içimize girdi ki zaten. Ya niye buraya girersin ki ya? Ah. Bak ışın kapanıp açılması benim en nefret et. Televizyon yapıyormuş. Göz. Oyunun adı ES yani çok normal. Genelde hep burada oluyor yaratık. Bu yaratık kim oğlum? Bu arada Granny oynamayacağım. Eğer Granny oyna Granny oyna derseniz oynamam. Az önce şu kadar küçük bir fareden korktum. Oo. Oo. Buradan yukarıya çıkarsam ne olur? Çıkamaz. Ya bu ışınlandırmaymış. Geçen benim oyununa bak çıkmış galiba. Buradan olmaz mı? Oh be. Şu anda da akşam değil gündüz, o yüzden korkmama gerek yok. Eğer akşam çekseydim yanardım. Bu ne? Bu göz ne bu arada ya? Burası neresi lan? <gasps> Yaratığın gözü mü acaba? Yaratığın gözü ise adam kör.
Evet, yaratığın gözüymüş. Beni gördü. O yüzden mal mal yakalayamıyorum gibi. Bak kameramı yana alacağım. Bırak. Bu arada içinde C'li olduğunu gördüm. Aa, çok korktum ya. Aa, baştan başlatacağım onu. Bu arada dişim pislendiği için çok özür dilerim. Normalde hep yıkayan bir çocuğum. Ama neyse bugün fazla abur cubur yedim. Normalde hiç yemiyorum. Bugün yemek istedim. Bir baktım dişlerim sapsarı. Zaten bu yataktan da kalkamıyorum. Gerçi Hogwarts yatağı olduğu için. Acemi oynayacağım ben. Tekrar oynuyorum. <laughs> Ben çünkü psikopatım, ölene kadar Aa, Granny gibi mi? Ben biraz Granny'yi oynadım. Granny'de en az seviyede Granny bir şey görmüyordu direkt. 6 tane mi vuracağız burada? Aslında daha kolay olması gerekiyor ama <coughs> yani ben bir fark böyle bir bakayım mı? Normalde Emirhan Kuryoğlu, yani ben istedim videosunu, hiç buradan geçemiyordu. Niye acaba ya? Hep buraya geliyordu, böyle kalıyordu. Niye? Merak. Niye olduğunu galiba anladım. Katılıyorum.
Bu ne? Çıkalım. Hı? Ondan önce yukarıya çıkalım. Canavar beni kesinlikle bak şuranın içine sığdırabilirler. Ama işte istemiyorum. 3 saniye mi sürüyor burada? 4 5 Altıncısını da bulsam bala pak olur diyecektim. Na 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 na. Tabii efendim. Canavar acaba daha da mı hızlı oldu? Çıkış bir alt kattaydı galiba. Yani değil mi? Kaşındım ama kolay modda. Lütfen bekle. Tamam. Ya reklam olmasın ya. Öf. Tek reklamlı videoları ben çekiyorum ya. Hayır. Çünkü daha oyunun tadını bulamadım. Woo! Hayatın için koş. Bu arada arkadaşlar ikinci bölümdeyim galiba. Nasıl? İkinci bölüm değil miydi? Bugün şimdi bunun hileceğim. İn ama in ama inşallah. Amin. Oyunun hilelisi yüklenir. Yüklenmezse yüklediğim uygulamaya ne diyeceğimi bulamadım. Şarjım 20 kalsa da bu uygulamaya gireceğim. Reklam olmasın diye göstermiyorum. Girdik. Oyunlarda oyunumuzun adı ES. Yazdım şimdi. Aha çıktı. Kilitler açık. Kur. Kura bastım. Evet.
Neyse yüklenene kadar ben keseyim buraları, siz yorulmayın. Yükledi. Tam olarak gördüğünüz üzere şurada. Bak şu an ona bakıyorum. Bak tam olarak yanımda bak. Şurada çaprazımda duruyor şimdi. Şimdi yanına geldi bak. Ne haber? İyi mi Eğer acaba? Eğer nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Ne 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 ne. Açılmıyor. Kaldırmak istiyorum. Kaldırmak istiyorum. Solar Smash'ı yükleyeceğim. Merak ediyorum çünkü. Ay yine reklamı gösterdim. Allah aşağıya düştünüz. Kaldırayım durun. Bu kafamdasınız. Attım. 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 Siz orada yapıştınız artık. Ne haber siz? Neyse. Şimdi buraya ne yazabilirim? Acaba ne yaz? Solar Smash. Burada olması gerek. Gerçi buradan yazmayayım ya. Hı? Hop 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 hop. Hop hop hop. Neyse Solar Smash'ı şimdi. Sol. <coughs> Sana tam üstümde. Aha da burada. Şu anda da burada bak. Şurada. Şimdi yükleye başlıyorum. Yani şuradaki olan mavi tuşa. Keşke siz de alttaki kırmızı tuşa bassanız. Keşke, keşke. Yüklüyorum. Bugün maalesef ki o oyunu oynayamam.
Aa, dudağımı değiştiriyorum bakın. Burada dudağım. Dudağımı nasıl da değiştirdim ama şimdi yine değiştiriyorum. Küçük dudak yaptım. Yere değiştiriyorum. Bak normalde. Şimdi nasıl yaptığımı hemen göstereyim. Ehe. Ama ağzınızı açmayın mümkünse. Niye mi? Çünkü açınca böyle oluyor. Şöyle şimdi yani. Bu arada arkadaşlar şöyle yapmak olmuyormuş, yapamıyormuşuz. Ben yapıyorum bak şöyle. Bir tane daha var. Ben V şeklinde yapıyorum bakın. Ama W şekli de var yani böyle. İki tane yapılıyor bundan. Ben yapamıyorum maalesef ki. Normal bir göz atarım. Yani inşallah geçenki yaşadığım olay gibi şarjım yetmediği gibi. Bir bu böyle oynanmıyordu. Bu böyle oynanıyordu bir kere. Bir kere böyle oynanmıyor hocam. Yani lan dalga mı geçiyor? He. Allah'ım sen bana sabır ver. Şişe ne oldu? Güneş sistemi. Ben buna gireceğim. Gezegen şut. Piu. Piu. Arkadaşlar. Onu biliyoruz hocam. Onu biliyoruz hocam. Onu biliyoruz hocam. Onu biliyoruz hocam. Bip. Oha, böyle mi oynanıyordu bu oyun? Ah, geldik. Diyarımız burada şimdi arkadaşlar. Ben bu diyarla birazcıklar oyun oynayacağım. Birazcık. Kesinlikle birazcık. O kadar az oynayacağım ki. Nasıl oynayacağımı hemen göstereceğim.
Böyle oynayacağım arkadaş. Şu anda dünyanın yarı... Nasıl? Gerçi suya ateş ettim. Tabii ki de ölmezler ki insanlar. Benim dünyaya ateş et. Ay! Lay lay. Bu ne lan? Bu ne? Güneşi dondurursam ne olur? Allah! Allah! Ne oldu lan? Ne yaşadığımı hiç bilmiyorum. Ya. Oh man. Anladım. Anladım. Nasıl ya? Güneş açılmadı mı? Beynimi acıttın. Reklamlar. Beynimi acıttınız. Naletler. Bir... Bak bir de mal mal oyundan atıyor ya beni. Sinirim bozuluyor. Neyse arkadaşlar, devama geldik. Devamının bir özel videosunu yaparım. Yani trailer gibi bir şeyini yaparım. Ama şimdilik görüşmek üzere ve bay bay.